Her zaman söylerim ki matematikte okumayı bilirsen işin aslında çok da zor değil. Soruda bize A1 ile A2'nin eşit olduğunu söylemiş. Öncelikle A1'i bir bulmaya çalışalım. Yatay sınırlara baktığımız zaman M'den 3'e kadar sınırlı. Dikey sınıra baktığımız zaman y eşittir D1 doğrusundan y eşittir x küpe kadar sınırlandırılmış. O halde yukarıdan aşağıya çıkartıyordum. İşleyişim her zaman için böyleydi. Yani D1'den x küpü çıkartmam gerekiyor. Burada D1 dediğimiz ifadeyi de x'te yerine koyduğumuz zaman 27 geldiğini görebiliriz. O halde D1'i de usulca buradan siliyorum. Buraya 27'yi yazıyorum. Böylece ne yaptık? A1 alanını elde etmiş olduk. Benzer durumun aynısını A2 alanı için gerçekleştireceğim. Yatayda 0'dan m'ye kadar sınırlandırılmış. Dikeyde ise dikkat et buraya y eşittir x küpten y eşittir 0 doğrusu ile sınırlandırılmış. O halde yukarı kalandan aşağıya çıkartırsam bu şekilde bir alan bulmuş olacağız. Eğer ki bu okuma durumunu hatırında tutarsan adam sana fonksiyonu istediği kadar karmaşık versin. Gerisi emin ol 4 işlemdir. Bu kısmın integralini alırsam eğer x üzeri 4 bölü 4 bulmuş olacağız. Ne yapıyorum? Sınır değerlerimi yazmayı unutmuyorum. Bu kısmın integralini alırsam da yine aynı mantık bu ifadeyi bulmuş olacağım. Burada da sınır değerlerini yazıp birbirlerine eşitlersem eğer m'i 9 bölü 4 olarak bulmuş olacağım. Ne yapıyorsun? İntegralde alanda sıkıntı çeken arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki sevinsin.